Hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Markete bir şeyler almaya çıktım ve bu anımı hikayeleştirmek istedim. Bir video çekiyorum. Hızlıca size en sevdiğim sushi'yi aldığım için çok mutluyum. Onu hemen göstermek istiyorum. Evet, en sevdiğim sushi bu. Sarada sushi diyoruz biz. Artık Türkiye'de adı ah, şöyle daha ah. Bunu iki taraflı olduğu için böyle hemen açıyorum, öyle gösteriyorum size. Sarada sushi. Şu şekilde. Sushi'nin tarihine girmeme gerek yok sanırım. Japonya'nın balıkçı köylerinde ortaya ve yirminci yüzyıldan sonra, iki binlerden sonra dünyaya yayılmaya başladı. iki binlerden önce Japonya'da yaygındı. Daha öncesini bilmiyorum. Benim zamanımda Türkiye'de hiç yaygın değildi. Bir baş İstanbul'da bile sushi restorantı çok az vardı diye biliyorum. Çin restorantı vardı ama sushi restorantı, Japon restorantı çok azdı diye düşünüyorum. Bu meşhur onigiri atıştırmalıklar. Sushi de fast food ürünü. Bu da bir fast food ürünü aynı zamanda. Bunları normal seven eleven'larda, Family Mart'larda yüz elli yüz otuz yen, bazen indirime girer yüz yirmi yene bulabilirsiniz. Ben normal süpermarkette, büyük marketlerde yüz yene, yüz on yene satılıyor. Bu neyliymiş? Sınamaya diyor. Ton balık ve mayonezli. Buna da bayılıyorum ama en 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 sevdiğim şey bu yani. Bazen sadece bunu yediğim zamanlar oluyor ve bana gülenler var bağımlılığıma, sadece o yenir mi falan diye, ama ben çok seviyorum. Zaten pirinci de bol olduğu için otomatikman karnını şişiriyor. Eğer doymak istemiyorsam bir iki tane sushi'ye gittiğimde de bunlardan, eğer karnımı doyurmak istemiyorsam sushiciye gittiğimde de bunlardan böyle bir rol yemem de yani bir dilim iki dilim yediğimde o zaman pirinci çok fazla olduğu için, e, şişiriyor. Başka bir şeyler yiyemiyorsunuz. Ama lezzeti mükemmel. Çocukluğuma götürüyor beni. Çocukluğumda böyle bir şey yediğimi hatırlamıyorum ama yani böyle bir hani çocuksundur, küçüksündür, bir cips yersin veya bir çikolata yersin, çok mutlu olursun ya. İşte öyle bir şey bende bunun şeyi. Bir sonraki, bir sonraki ürünümüz tabii ki bu. Bayılıyorum buna. Aynı hisleri bu da yaşatıyor bana. Japonya'da çok sevdiğim, tamam kurallara uymak, sakin, sessiz ülke ama en en çok sevdiğim iki tane şey başlangıçta bunlar. Bunu da tanıştığım günü hiç unutmuyorum. Harika ve mükemmel bir tadı var. Bu Cup noodle, e, ramen değil, somen değil, soba. Udon da değil, soba yani. Şöyle yakın göstereyim. Japonya'ya gelenler, buna benzeyen çok ürün var. Dikkat et, dikkat edin, screenshot yapın. Kombinilerde de satılıyor. Ama bak buna çok benzeyeni de var. Yanlış bir şey yersiniz. Ben sorumluluk kabul etmiyorum. Benim yemiş olduğum bu üründe de hassasiyeti olanlar için domuz ürünleri ve katkıları yok. Sonra bir başka aldığım ürün gaz bombe. Bunu neden gösteriyorum? Şimdi toplam tutarı da söylemek istiyorum. Onun içinde bu da var. Bu da lazım olur diye aldım. Biz çok kullanıyoruz evde. Bununla ne yapılıyor? Bildiğiniz bu çakmak gazı. üç tane var içinde. üç tane olduğu için bunu biz, e, çakmak gazıyla çalışan ızgaramız var. Onu da merak ederseniz onu da göstereyim. Sonra bunları kaldırırım. Şöyle bir ızgaramız var çakmak gazıyla çalışan. Kırdım.
Bildiğiniz ocak yani bu. Bunun üzerine preytosunu, e, ızgarayı koyuyoruz. Birden şey yaptım. Buraya da çakmak gazını yerleştiriyoruz ve kömürle falan dumanla isle uğraşmadan ızgaramızı yapabiliyoruz. Böyle de bir şey var, ürün var Japonya'da. Türkiye'deyken ben hiç görmemiştim. Şu an Türkiye'de satıyorlardır diye düşünüyorum. Ya da belki de yok mu var mı bilmiyorum. Varsa yorumlara yazınız. Hemen size onun preytosunu da göstereyim. Gösterdim bari tam göstereyim, tam olsun. Böyle bir ızgaranın üzerine koyuyoruz. Bunun e, bu deliklerinin bu ızgara kalktığında buraya da su koyuyorsun. O su buharlaşıyor, nem yapıyor ve çok güzel. Şu resimde görmüş olduğunuz ortamı kömürsüz, hiç sorunsuz, sıkıntısız yaşayabiliyorsunuz. Barbekü yapmanın yasak, barbekü yapmanın yasak olduğu yerlerde bile bu şeyi yaşayabiliyorsunuz. Keyfi. Tavsiye ederim herkese, Türkiye'de satılıyorsa gözünüz kapalı alın ama bu markayı. Iwatani. Başka markalara kefil değilim. Ben çünkü bunu yaklaşık beş yıldır kullanıyorum. Bir de ne aldım? Çay aldım tabii ki. Bunlar çaysız olmaz. Bir almayı düşündüm ama saat erken diye sonradan vazgeçtim. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları yapıyoruz, yiyoruz. Ya baktım çay çok sıcak. Soğuması lazım. Dedim ki şöyle bir alkolsüz bira var. Bu da nereden var? Bir arkadaşım vardı. Çok değerli bir arkadaşım. Misafir olarak geldi. Kendisi araba kullanacağı için, alkol kullanmadığı için Japonya'da alkolsüz biralar da var. Bunu iki türde içiyorlar. Yemekten konu buraya geldi ama bundan da bahsedeyim hazır gelmişken. Bir, alkol kullanamayan araç sürenler vesaireler ortama uyum sağlamak için içiyorlar. Bir de bunun içicisi var. Alkol içmeyi sevmeyip o arpa suyu tadını sevmek istiyorlar ve alkollü biralara nazaran alkolsüz biralarda o bira tadı daha yoğun. Japonya'ya gelirseniz denemenizi tavsiye ederim. Alkolü de sıfır. O hissi gerçekten veriyor. Sadece alkol yok. Ancak bira tadını seviyorsanız, bazı insan sarhoş olmak için içer, bazı insan keyif almak için içer. Artık siz hangisiyseniz ona kendiniz karar vereceksiniz. Ben hemen şuna bir su alıp geliyorum. Bu şekilde içinden üzerine koyacağınız sosu çıkıyor ve ekmeği çıkıyor. Bu ekmeği sonradan atanlar var. Kıtır kıtır oluyor, seviyorlar onu. Ama ben bu ekmeğin kıtır kıtır oluşunu değil de bunun aromasının e, mene yani şeye, sobaya geçişini seviyorum. O yüzden ben bunu daha sonra atanlardan değil, ilk önce atanlardanım. İki türlü de deneyin. İki türlü de, her iki türlü de güzel olduğunu göreceksiniz dene-, denerseniz eğer. Şöyle bu şekilde yırtıyorsunuz. Sonra bu paketini açıyorsunuz bu şekilde. Açma yerleri falan var Japonya'da ürünlerin. O yüzden hiç endişelenmeyin. Makasa falan gerek yok. Şey vardı. Paçman vardı. Onun gibi bir karakter var burada. Size hemen göstereyim. Açma yerinde aramanıza hiç gerek kalmayacak yani. Benim o paçmanı bilenler, benim nesil. Şurada hemen paçmanı gördüğünüzde oradan yırtabiliyorsunuz yani. Ağzını aç, açabiliyorsunuz. Veya da şöyle ok işareti oluyor. Japonya'da içeceklerin ağzını açmak, paketleri yırtmak çok kolay.
Başka ülkelerde öyle bir şey görmedim. Burada da baharatı var. Akakosho, kırmızı pul biber. Bunu da kattık ve son olarak ekmeğimizi. Tabii ki bu mısır ekmeği değil. Mısır ekmeği bekleyenler yanıldılar. Açma yerine bakmazsan böyle hiçbir yerinden açılmıyor paketi yani. Başka bir yerden açmak mümkün değil. Şöyle de bir soslu bir kuru bir ekmek var. Ben de bunu ilk başta atanlardanım içine. Şöyle atıyorum. Bu çöpleri hemen imha edip geliyorum. Bu içerideki noktaya kadar, çizgiye kadar da sıcak suyu dolduruyoruz üzerine. Sonra afiyetle yiyeceğiz tabii. Suyu biraz fazla koyarsanız eğer yerken suyu içmek ihtiyacı hissedebiliyorsunuz çorba niyetine. Onu da o şekilde ayarlayabilirsiniz. Çünkü biraz suyu çekiyor. Tam o çizgiyi çok bir tık geçirin. Çok geçirmeyin. Yoksa bu sefer tadı bozuluyor suyu. Aroması yetmiyor yani. Bu şekilde üzerini kapatalım. Bunu buraya koyalım. üç dakika. O sırada biz başka bir şey yiyeceğiz. Evet, shoyu da olmazsa olmazımız. Böyle döküyorum üzerine ben şöyle shoyuyu şunu böyle kadar. Bandırabilirsiniz. İki katlı bunu ayırıyorsun ve olay bu. Salata, yumurta, balık. Tabağı bile almama gerek yok. Açıyorum, yiyorum. Fiyatından bahsetmedim. yüz yetmiş iki Japon yeni. Bunların hepsi için toplam ödediğim parayı da size göstereceğim. Toplam bin iki yüz yirmi iki yen para ödedim. bin iki yüz yirmi iki Japon yeni. Onun içerisinden gazı çıkartırsak ne kalıyor geriye? üç yüz yetmiş sekiz yeni gazmış bunun. Yani bin yen desen dokuz yüz yen, sekiz yüz Japon yeni tutmuş ortalama olarak. Bunu da yüz altmış lira olarak düşünebilirsiniz. Sadece bunu Türkiye'de yüz altmış liraya yiyebileceğinizi düşünmüyorum. Noodle da var, onigiri de var. bir iki litre de şey de vardı içecekte. Ben sadece Antalya'da bir adet sushi'nin fiyatı bundan dört yıl önceydi yanlış hatırlamıyorsam. yüz lira falandı, seksen yüz lira civarı, ya da bizi kandırdılar bilmiyorum. Ancak Japonya'da gerçekten çok ucuz. Yani şu yüz yetmiş iki Japon yeni, hadi iki yüz olsun, kırk lira. kırk liraya bunu Türkiye'de değil dünyanın hiçbir yerinde yemeniz mümkün değil. Japonya şu an gerçekten çok ucuz, bunu söylemek istiyorum. Japonya'ya tatile gelmek isteyenler, eskisi gibi Japonya çok pahalı bir yer. Ne kadar bütçe lazım? Japonya yemek, içmek konusunda çok uygun bir yer. Sadece konaklamayı düşünün. Konaklamayı çözdüğünüzde şu anki Türkiye'deki kurlara göre kazıklanıyorsunuz yani. Dünyanın en güzel, en lezzetli yemeklerini yemeniz mümkün. En lezzetli yemeklerini yerken de kazıklanmadan yemeniz mümkün. Kimse kimseyi kazıklamıyor. Budur. Bunun fiyatı indirime girmiş. Ondan da bahsetmek istiyorum. Son kullanma tarihi yaklaşan ürünlere böyle etiket yapıştırıyorlar. Gidiyorsun, daha ucuza yiyebilme ihtimalim var. Şu an bu normal fiyatı iki yüz on dört yenmiş, yüz yetmiş iki yene düşmüş. Bu son anlarında daha da bu şey artıyor. İndirim bazen üç yüz yenlik şeyi yüz elli yene, yüz yene alabiliyorsun yani. Alkol free biramızı da içiyoruz. Bazen ilk geldiğim zamanlarda sor, ilk geldiğim zamanlarda sorgulamıştım biraz bu durumu. Alkolsüz biralar neden var, ne saçma falan filan diye, ama bazen alkol almak istemiyorsun ama onun tadını almak istiyorsun. İşte o zaman alkolsüz biralar imdadına koşuyor.
Tavsiye ederim yani. Sadece araç kullanırken falan değil. Normal zamanlarda da içen Japon arkadaşlarım var. Türk yok ama Japon. Türk yok dedim. Türk arkadaşım da var bir tane. Normal zamanlarda da içiyor. Bira tadını sevdiği. Gerçekten güzel yani. Sushi bu. Bu olay bu. Zaten Türkiye'de sushi fiyatlarına gelecek olursak güncel fiyatları tabii ki ben bilmiyorum. Ancak sushi yenebilecek lüks bir şey değil. McDonald's gibi, Burger King gibi yani Japonya'da o tarz bir şey yani. Bir tanesi yüz on yene olan yer var ya, yüz on yen yani Türk lirasıyla yirmi yirmi beş otuz lira, kırk lira. Türkiye'de bulma şansın yok. Bir sushi yirmi beş otuz lira. Hayatımın en mutlu olduğum anlarından bir tanesi. Bunu yemek yani. Küçük mutluluklar benim. Döküyorsun shoyuyu, yiyorsun. Ya bu şimdi zaten el yapımı bir sushi değil. Sushi fiyatları uygun derken de özel şeflerin falan yaptığı çok daha pahalı sushiler yiyebilirsiniz. Ama sushi'de önemli olan tazelik. Taze ise çok da şef yapmış, kim yapmış çok önemli değil yani. Bu bana göre tabii ki. Sushi gurmesi değilim ama anlarım yani. Bayılıyorum buna. Gördüğünüz gibi sushi'yi gömdüm. Sarada sushi'ydi bu. Harikaydı, mükemmeldi. Gerçekten tavsiye ediyorum. Doyurucu bir ürün. Japonya'ya gelirseniz muhakkak tadına bakın. Bu şekilde bulamasanız da başka şekillerde bulabilirsiniz. Önemli olan adını bilmeniz Sarada Sushi. Fiyatları da bu fiyatlardan elli altmış yen daha yukarı veya daha aşağı olabilir. Sonra fiyatı daha pahalıydı falan demeyin bana. Bu shoyuyla da artık işim. Şimdi geldik. Onigiri aslında şu an bununla yenmez ama bunu en sona bırakayım ben. Zaten orada pilavı yedim. Şimdi buraya geliyoruz. Asıl ana yemeğimize açıyoruz. Son kez gösteriyorum markayı size. Bu markayı yiyin. Sponsorlu değildir. Tamamen gönüllü reklamını yapıyorum. Beğeniyorum ve bu noodle'ın Türkiye'de olsa çok tutacağını düşünüyorum. Evet, meşhur haşilerimizi alıyoruz şöyle. Kallavi bir haşi var evde kullandığım benim. Bakın az önce göstermiş olduğum gibi yumuşacık oldu. Böyle tutuyorsun bunu babacığım. Kaldırıyorsun, karıştırıyorsun. Ben bunu çok e, nasıl söyleyeyim size? Bekletmeyi seviyorum yani. Normalde soba ve udon çok bekletilmez. Servis edildiğinde hemen yenilmesi gerekir. Yoksa daha çok yumuşar ve boyu uzar. Bu da e, birçok Japon'un sevmediği bir şeydir. O yüzden bir dakika, şurası dikkatimi çekti. Şuraya iki üç damla bir şey damlattım. Onları hemen silip hemen devam edelim kaldığımız yerden. Bu böyle konularda takıntılarım var son gün. Nerede kalmıştık? Ben çok bekletiyorum dedim. Şöyle zaten suyunu bayağı çekiyor. Şöyle karıştırıyorum iyice, o ekmeğin aroması da bu suya geçsin diye, sıcak suya. Daha sonra kontrol ediyorum şöyle bir. Bunu yerken acayip sesler çıkarabilirim. Yapacak bir şey yok yani, bu böyle yenilen bir şey. Şu an tam kıvamına gelmiş. Size şöyle göstereyim. Makarnayı haşladık bildiğiniz ve bu kıvama geldi. Ben beklettiğim için üç dakikadan sonra hemen açıp yemeye başlamam lazım. Ancak ben bu noodle'ı böyle yumuşatıp yemeyi seviyorum. O zaman daha e, Türkçesi nasıl söyleniyor? Acısı daha koyu, daha yoğun e, tat aldığımı düşünüyorum. Yani o ekmeğin aroması olsun vesaire, onların hepsinin bu suyla vasıtasıyla buna karıştığını düşünüyorum. Bunu böyle havalandırıyorum. Sonra höpürdetmeye başlayacağım.
Bu böyle yeniyor. Buna yapacak bir şey yok. Siz de yerken yani çok restoranda bile olsanız çok sessiz olmaya çalışmanıza gerek yok. Bu sıcak olduğu için höpürdetmen lazım. Yoksa makarna gibi soğuk olsa zaten direkt ağzına atabilirsin. Çok az şey yaparken böyle mutlu. Şu anki mutluluğumu tarif edemem yani. Bütün dünyanın hakimiymiş gibi hissediyorum kendimi bunu yerken. Bu harika bir şey. Şimdi biraz mola verip bu onigiriyi de götürmek istiyorum. Böyle açıyorsunuz. Açılışını göstermedim. En üzerindeki buton yeri var. Buradan bu şekilde yırtıyorsunuz. Tam sonuna kadar yırttık mı babacığım? Ondan sonra sağlı sollu çekiyorsunuz. Aynı anda hem sağdan hem soldan böyle bu şekilde. Oradaki detayı şu bunun. Bu yosun pirince değmiyor. Bu poşetin e, origami mi diyorsunuz artık ne diyorsanız o sayede katlama sanatıyla yapıldığı için bu değmiyor poşete. Değmediği için de yosun taze kalıyor yani. Pilava değmiş olsa yumuşayacak ve aromasını kaybedecek ama pilava değen yosunlar da var. Bu şekilde yosunun içerisinde pilav. Bir ısırık alıyorum. Çok göstermeyeyim bunu. Mayonezli falan olduğu için şey olabilir, tuhafınıza kaçabilir. Şöyle kopar. Orta kısmında da mayonez ve tuna, ton balığı. Gayet doyurucu bir atıştırma. Sağlıklı da olduğunu düşünüyorum. Hemen suyun tadına bakalım. Mükemmel. Aroması, kreması, sosu hepsi yerinde. Bunu bu durumda sakın ha çöpe atmayın. En lezzetli kısım. Bütün lezzetlerin karıştığı kısım bu. İçin bunu muhakkak. O ekmeği görmüş olduğunuz gibi bizim Türkiye'deki normal bildiğimiz ekmeğin içi böyle yumuşamış gibi oldu. Böyle içiyoruz bunu. Böyle bir lezzet yok. İster inanın ister inanmayın. Böyle bir lezzet bana göre yok. Aslında imkanım olsa herkese alıp göndersem kimler benim gibi düşünüyor bir görebilsem. Ama tabii ki öyle bir imkanımız herkese gönderecek kadar yok. Böyle yedikten sonra sıcaklıyorsunuz tabii ki. O yüzden soğuk kış günlerinde yemek çok daha mantıklı bunu. Şu an ben bunu Mayıs aylarında yiyorum. Yine de keyif aldım. Klimayı açtım zaten. Biraz sonra serinlerim. Bu hale getiriyorum bunu. Bu da bitiyor. Tabii ki biz bunu çöpe atmadan önce bir daha yıkıyoruz burada. Artık siz ne yaparsınız ondan sonra bilmiyorum. Bu şekilde asla çöpe atmıyoruz bu plastik kabları. Öyle de bir sorunumuz var. Bunu tekrar yıkıyoruz, kurutuyoruz. Tertemiz bir şekilde çöpe atıyoruz. Evet, bugünlük bu kadar bilgi yeter diye düşünüyorum. Göstermek isteklerimi size gösterdim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İstekleriniz için yorumlar bölümünü kullanabilirsiniz. Ve ayrıca bir şey daha söyleyecektim. Unuttum şu anda. Bildirim zilini açmayı unutmayın. <laughs> O değil de aslında ama. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar bölümüne belirtmeyi unutmayın. Sizi bugün Japonya konusunda bilgiye boğduğumu düşünüyorum. Şu küçücük alanda bile büyük haşileri gösterdim. En sevdiğim noodle'ı gösterdim. En sevdiğim sushi'yi gösterdim. Aa, salmon falan da var. Onları da seviyorum ama onlar başka videonun konusu. Bu marketten alabileceğim en sevdiğim sushi. Sushi'deki en sevdiğim sushi başka bir sushi tabii ki. O bu değil. Bunu çok ben tercih etmiyorum. Dediğim gibi misafirden kalan kalmasın. Al free. Böyle bir şey de denemek isterseniz göndereyim size. Adresi bana yazın. Tabii ki Türkiye'ye geliyor mu bilmiyorum. Neyse, videoyu çok uzattım. Bilgi dolu bir video olduğunu düşünüyorum. Böyle daha fazla videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.